Ve kad kâne Ka'bul Ahbar radıyallahu anhu yekul. Ka'bul Ahbar Hazretleri buyuruyor ki Cennetul Firdevs khassa bimen ya'muru bil ma'ruf ve yenha anil münker. Firdevs cenneti. Firdevs cenneti. Cennetlerin tam ortasında. En güzel cennet. Cennet pınarlarının kendisinden fışkırdığı cennet. Tuba ağacının kökünün olduğu cennet. Efendimizin cennet isteyeceğiniz zaman Firdevs'i isteyin dediği cennet. Firdevs cenneti. Allah'tan cennet isteyeceğimiz zaman hangisini isteyeceğiz? Firdevs cennetini isteyeceğiz. Firdevs cenneti hususen emri bil maruf nehyanil münker yapanlara tahsis edilmiştir diyor.
Sadece.
<laughs> Öyle diyor. Hassaten, hususen onların diyor yani. Kim diyormuş onu? Ka'bul Ahbar. Tabiinin büyüklerinden değil mi? Yani Yahudi alimlerinden daha sonradan Müslüman oluyor. Hazreti Ömer Efendimiz zamanında geliyor. Efendimiz'i göremediği için sahabeden olamıyor Ka'bul Ahbar Hazretleri. O büyük zat işte böyle diyor. Firdevs cenneti hususen emri bil maruf nehyanil münker yapanlarındı. Demek ki anlatacağız ya. Ya anlatıyorum yapmıyorlar. Yapmaması mesele değil. Anlatmak mesele. Biz anlatacağız. Anlatmak bizden değil mi Hazret? Hazreti bir tanesi diyor ya, Hazret diyor ya anlatıyoruz anlatıyoruz bir türlü tesirini görmüyoruz. Evladım vazifeleri karıştırma diyor. Anlatmak senin vazifen. Hidayet etmek, hidayet etmek Allah'ımızın kudretindedir değil mi? O zaman her anlattığımız o adam böyle değil mi? Onu anlatıyor hemen namaza, onu anlatıyor hemen derviş oldu, onu anlatıyor hoca oldu, onu anlatıyor medrese. Öyle değil ki iş. Anlatmak bizim vazifemiz. Hidayet Allah'tan. Vakti saati geldiyse, nasibi varsa Allah hidayet eder. Ama vakti saati gelmedi, adamın da nasibi yoksa, sen ben değil en büyük Allah dostu anlatsa yine para etmiyor. Peygamber anlatsa para etmiyor. Değil mi? Nasibi yoksa adamın, peygamberler aleyhisselam onlar bile anlatsa ne yapmıyor? E kapı kapalı kardeşim, sen istediğin kadar girmeye çalış değil mi?
İşte örneği Ebu Cehil, Ebu Leheb anlat anlat.
Evet. Değil mi? Efendimiz o kadar anlattı. Değil mi? Daha da kinleri arttı. Daha da küfürleri arttı.
Zaten emir anlat deniyor zaten değil mi?
Tabii tabii. Bizim işimiz anlatmak zaten. Ama tatlı bir şekilde. Bildiğimiz meseleyi, bildiğimiz meseleyi dinleyeceğini ümit ettiğimiz kimseye, bildiğimiz meseleyi dinleyeceğini ümit ettiğimiz kimseye tatlı bir şekilde anlatacağız.
Hocam anlatıyoruz, eleman bulamıyoruz. Hocam herkes kaçıyor bizden. <laughs>
Eee dost bırakmadı abi.
Hakikaten Kimse kalmadı hocam.
E dost bırakmıyor işte, işin bu tarafı var. Ona da sabredeceğiz, o da Allah'tan.
Amen.
Dilerse etrafımızı doldurur.
Amen.
Dilerse de etrafımızı boşaltıverir.
Allah.
Hazreti Ömer Efendimiz de diyor ya, doğru söylemek Ömer'e dost bırakmadı. <coughs> Onun da kılıcı hep kınından dışarıda yani mübarek, değil mi? Sözünü esirgemiyordu mübarek. E ne olacak? Herkes korkuyor. Kimse yanına gelmiyordu. Biz anlatalım inşallah.